27 Nisan 1 Mayıs tarihlerinde İstanbul'da ziyaretçileriyle bir araya gelen TEKNOFEST, 30 Ağustos 3 Eylül tarihleri arasında Ankara'da devam ediyor.
Cumhuriyet'in 100. yılında 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın coşkusu TEKNOFEST Ankara'da yaşanıyor. Bizler de AkademiX TV ailesi olarak TEKNOFEST Ankara'nın tüm detaylarını önümüzdeki günlerde sizlere aktarmaya devam edeceğiz.
Şimdi de sende sıra, biz Teknofest'te büyüdük.
TEKNOFEST Ankara'ya katılan ziyaretçiler duygu ve düşüncelerini bizlerle paylaştı.
Yıllar yıllar önce elektrikli araç yarışlarıyla başladığımız, artık bu sene de paydaş olarak yer aldığımız çok büyük bir organizasyon. Burada olmaktan çok mutluyuz. Neden mutluyuz? Burada yanımızda üniversitemiz var. Üniversitemizin olması sayesinde eski mezunlarımız, kurumlarda çalışan arkadaşlarımız geliyorlar, ziyaret ediyorlar.
Süleyman Demirel Üniversitesi de TEKNOFEST Ankara'da yerini aldı. Hepsi ve daha fazlası AkademiX TV hafta sonu ana haber bülteninde.